Ben de bir şey sorabilir miyim?
Buyur sor.
Şimdi internette araştırma yaparken büyüklerin ölürken son sözlerini okudum. Yani büyük insanların, büyük adamların ölürken son sözlerini okudum. Mustafa Kemal'in de ölürkenki son sözü ve aleykümselam.
Yalan. Yalan.
Ben size soruyorum yani.
Mustafa Kemal gece öldü. Belki ya da ben konuşmak istemiyorum onunla ilgili. Bıktım. Bıktım. Benden bir adam yeni bir şey değil, delil istesin. Hazırım. Sen bunu diyorsun ama delilin ne? Ben ezbere hiçbir şey söylemedim. Delil istesin. Yeni söze hacet yok ki, benim söylediklerim onu anlamaya 1000 defa yeter ya. 1000 defa. Adam gece öldü. Doktorlara küfrediyordu, kovuyordu. Sabahleyin geldiler ki ölmüş. Ne yapacağız? Ulan şimdi öldü diyelim, tutun bir zabıt. 9'u 5 geçe. Aynen böyledir. Doktorundan bana intikal etmiş bir bilgidir. Doktorundan. Küfrediyor adamlara beni iyi edemediniz diye. Geçti gittiler. Nöbetçi kalmadı kimse. Sabahleyin geldiler ki ölmüş. Ne yapacağız? Merasim yapmaya da uygun olur. 9'u 5 geçe. Durdurun şu saat. Onu da yarım saat sonra 9'u 5'e çektiler. Bu iş 9.30'da oldu. Saati de 9'u 5 geçe. Öyle hesapladılar ki yani tamam 9'da mesai başlıyor, 5 dakika sonra da merasim. Adam haşa peygamber, her şeyi Allah ona yar yaver yap. Ölüm akıbet için bir ibrettir. Öyle bir ölüm ona nasip olmaz. Öyle bir ölüm ona nasip olmaz. Allah'ın diniyle harbeden, Allah'ın ayetine safsata diyen, Kur'an'a Arap uşağının yavesi diyen, sayayım mı daha sana, sabaha kadar saysam bitmez. Bir adam da böyle melek geldi de ona selam verdi de o da aleyküm selam dedi de son nefesini verdi. Kargalar bile güler buna. Bak ben onun hakkında konuşmak istemiyordum, sen beni mecbur ettin. Gelmeyecek de. Ebu Cehil'i al, Firavun'u al, ne yapmış? Hak teessüs edecek diye engel çıkarmış. Bu ne yapmış? Müesses hakkı yıkmış. 1400 yıllık emeği heba etmiş.
Daha bundan sonra bir kafir gelecek de hilafet mi var 1400 sene devam edebilmiş başka bir müessese mi var? Onu yıkacak da onun kadar şerefyab olacak küfür namı hesabına. Var mı böyle bir şey? Var mı Osmanlı cemiyetindeki gibi ahlaklı bir milletle onu bu maskara maçlarda ömür tüketen, bir şarkıcıyı havaalanında karşılayan rezil bir gençlik haline getirecek, İçkiyi mubah sayan kanunuyla kumarı mubah sayan bir devlet onun yerine ikame edecek. Öyle bir millet yok ki. Bu rejim yıkıldığı zaman tarihte ben de hayattaysam şunu iddia edeceğim. Ey Kemalistler, bu milleti teslim aldığınız şekliyle teslim edin. Maskaraya çevirmişsiniz. Bu millet efradı içinde, bu millet efradı içinde Osmanlı cemiyetinde hayal edilmeyecek insanlar var. Hayal edilmeyecek. Devletin zirvesinde fuhuş yapan, gündüz mecliste gece lüks otellerde kafa çeken, kumar oynayan, güya millet mümessilleri, güya bürokratlar, güya bilmem neler.